Arkadaşlar, bugün size özel bir taş göstereceğim. Taşın özgül ağırlığı 2.92 arkadaşlar. 2.82 pardon. Taş çok güzel parlıyor arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Yani oldukça ağır bir taş. Yani bu taşın meteor taşı olabilme ihtimalini düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü çok güzel parlıyor. Kristalleri görebiliyorsunuz. İşte içindeki parlayan kristallerdir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Taş çok özel bir taş arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Her tarafı parlıyor. İşte görüyorsunuz. Yani çok parladığı için meteor taşı olabilir arkadaşlar. Onun üzerinde duruyoruz. Görüyorsunuz işte taşımızı nasıl parladığını görebiliyorsunuz. Her tarafı parlıyor. Taşı kırdık arkadaşlar. İçi böyle çıktı. Şöyle kağıdı kaldırayım arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Taşın içi. Yani taş güzel parlıyor arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Şöyle.